Hud aleyhisselam, Sam'ın torunlarındandır. Ad kavmine peygamber olarak gönderilmiştir. Hud, hevadet kökünden olup yumuşaklık, sakinlik, sükûnete vesile olması ümid edilen manalarına geliyor. Hud aleyhisselamın diğer ismi Abir, lakabı ise Nebiyullah'tır. Hud aleyhisselam, Ahkaf diyarında doğup yetişti. Ad kavmi içinde soylu, şerefli bir insandı. Peygamberlikten önce ticaretle uğraştı. Orta boylu, esmer tenli, güzel yüzlüydü. Peki Hud aleyhisselamın da aralarında olduğu Ad kavmi neydi? Kur'an-ı Kerim'de 10 ayette Ad kavminden bahsedilir. Ad kavmi 23 kabileden meydana gelen bir Arap kavmi. Kavme ismi verilmiş bulunan Ad, Hazreti Nuh'un torunlarından. Tahmini yaşayış zamanları da Hazreti Nuh'tan 800 sene sonra. Helak oluşları bütün insanlığa ibret olan Ad kavminin yaşadığı Ahkaf diyarı, Yemen ve Umman arasında. Arabul Aribe denilen Arabistan yarımadasına ilk yerleşen kavimlerdendi. Verimli toprakları olan bu kavim, otu, suyu ve çeşitli nimetleri bol, bağlık bahçelik bir yerdi. Yerin üzerinde gürül gürül akan ırmakları, bağları, bahçeleri, sürü sürü davarları, yer altında da muhtelif su depoları ve köşkleri vardı. Hatta burası İrem adıyla da tanınır. Meşhur İrem bağları tabiri işte buradan geliyor. Bu kavmin insanları güçlü kuvvetli, cüsseli, uzun boylu ve uzun ömürlüydü. Ad kavmi, kayaları yontarak evler yapar, gösterişli binalar inşa ederlerdi. Bunların içinde bağlar, bahçeler ve güzel havuzlar da vardı. Yani her yer göz kamaştırıcı güzelliklerle doluydu. Ad kavmi, Nuh tufanından sonra putperestliğe dönen ilk kavimdir. Bu kavim, zamanla dünya nimetlerine gark olmaları sebebiyle Allah'tan gafil kaldılar. Fitne ve fesatla dinlerinden uzaklaştılar. Nuh tufanının dehşet hikmetini düşünmeyip iyice dünyaya daldılar. Gelen nimetlerin çokluğuna bakarak aldandılar. Kibre kapıldılar, böbürlendiler.
Kur'an-ı Kerim'de onlar hakkında şöyle buyrulur. Ad kavmine gelince, yeryüzünde haksız yere büyüklük tasladılar ve bizden daha kuvvetli kim var dediler. Onlar kendilerini yaratan Allah'ın onlardan daha kuvvetli olduğunu görmediler mi? Onlar bizim ayetlerimizi inkar ediyorlardı. Ad kavmi Allah'ın yolundan o kadar ayrıldı ki Samud, Sada ve Heba adlı putlar edindiler ve onlara tapmaya başladılar. Zalim ve gaddar oldular. Güçsüzleri, kimsesizleri ezmeye başladılar. Zavallı kimseleri yüksek binaların üstüne çıkartır, oradan aşağı atarlardı. Sonra onun parçalanmış manzarasını seyrederler ve bundan zevk alırlardı. Yani kalpleri işte bu kadar katılaşmıştı. Zayıf kabilelere baskınlar yapıp mallarını yağmalıyorlardı. Lüks ve gösterişte de çok aşırı gittiler. Nuh tufanından sonra ilk helak edilen kavim, Hud aleyhisselamın kavmi Ad oldu. Ancak Hud aleyhisselamın bu kavimle yalnız soy itibariyle alakası vardı. Yaşayış tarzı olaraksa onlarla hiçbir alakası yoktu. O temiz ve soylu bir ailenin oğluydu. Ad kavminin azgınlık ve isyanda çok aşırı gitmeleri ve taşkınlıklarını gün geçtikçe arttırmaları üzerine Cenab-ı Hak Hud aleyhisselama şöyle vahyetti. Kavmin arasından seni seçtim. Onlara git. Kendilerinden korkma. Ben onlara senin için mucizeler göstereceğim. Bu vahiyden sonra kavminin toplandığı yere gitti. Melikleri olan Halcan, altından bir taht üzerinde oturuyordu. Hazreti Hud gür sesiyle söze başladı. Ey kavmim! İbadet edilecek yalnız Allah'tır. Ona şirk koşmayın. Düşünün ki Nuh kavmi bu yüzden helak olmuştu. Orada bulunan Halcan çok sinirlendi. Ey Hud! Yazıklar olsun sana! Biz bu kadar güçlü ve kalabalık kimseler olduğumuz halde sen bize galip geleceğini mi zannediyorsun? Bilmez misin ki sen sadece bir kişisin? Hem bilmez misin ki bizim her gün 1000 tane çocuğumuz dünyaya gelir.
Yani Halcan ve Ad kavmi, evlat ve mala mağrur olarak kibirlenmiş, Hud aleyhisselama küçük görmüşler ve iman etmemişlerdi. Hatta kendisini yalancılardan ve beyinsizlerden saymışlar, ona hakaret etmişlerdi. Kur'an-ı Kerim'de Hud aleyhisselama yaptıkları itiraz ve inkarlar şöyle aktarılır. Dediler ki, ey Hud! Sen bize açık bir mucize getirmedin. Biz senin sözünle tanrılarımızı bırakacak değiliz ve biz sana iman edecek de değiliz. Biz tanrılarımızdan biri seni fena çarpmış demekten başka bir söz söyleyemeyiz. Diğer kavimlerde olduğu gibi Hazreti Hud aleyhisselama da sürekli itirazlar, inkarlar ve ileri sürdükleri bir takım oyunlarla mücadele ediyorlardı. O aciz akıllarınca. Kendilerini o kadar kuvvetli görüyorlardı ki, o zaman hiçbir kavim tarafından belki de yenilmedikleri için bunun imkansız olduğunu düşünüyorlardı. Ve ahiret inancı olmadığı için de ölüm ve sonrasını da düşünmediler. Hayat bizim yaşadığımız şu gördüğümüz dünya var ya, bundan başka bir şey değildir. Kimimiz ölürüz, kimimiz yaşarız ama öldükten sonra diriltilecek değiliz dediler. Hud aleyhisselam, kavminin davranışlarına çok üzülmüştü. Ellerini hüzünle semaya kaldırıp Cenab-ı Hakk'a iltica etti. Bunun üzerine kavminin kadınları kısır kaldı, her sene doğan binlerce çocuk doğamaz hale geldi ve bu hal 10 sene devam etti. Nihayet 10 sene sonunda mecburen Hud aleyhisselama geldiler. Ancak hala gaflet içindeydiler. Şahit oldukları bu apaçık mucizeye rağmen yine, sen bize bir mucize göster, dediler. Ardından daha da ileri giderek, o azap neyse, gelsin bizi bulsun, sen bizi tanrılarımızdan yüz çevirmemizi istiyorsun. Biz bunu yapacak değiliz. İkide bir söylediğin o azap var ya, gelsin bizim başımıza konsun gibi şeyler söylediler. Bundan sonra pınarlar kurudu. Dillere dolanan o bağlar, bahçeler sarardı, kurudu. O güzelim İrem bağları tamamen yok oldu.
Koca koca, iri cüsseli insanlar bir lokmaya muhtaç hale geldi. Hud aleyhisselam onları tekrar topladı. Daha önce defalarca kendilerine uyardığını, şeytana uyduklarını, doğru yola gelmediklerini söyledi ve yine öğüt verdi. Allah'tan mağfiret dileyin, af dileyin dedi. Ve onları küfürleri sebebiyle açık bir şekilde ikaz etti. Şöyle buyruluyor Kur'an-ı Kerim'de. Dedi ki, ben Allah'ı şahit tutuyorum. Siz de şahit olun ki, ben sizin ortak koştuklarınızdan uzağım. Ondan başka taptıklarınızın hepsinden uzağım. Haydi, hepiniz bana tuzak kurun. Sonra da bana mühlet vermeyin. Ben, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a tevekkül ettim. Çünkü hiçbir canlı yoktur ki, Allah onun perçeminden tutmuş olmasın. Şüphesiz Rabbim dosdoğru yoldadır. Eğer yüz çevirirseniz, tebliğ etmek için gönderildiğim şeyleri size bildirdim. Rabbim dilerse başka bir kavmi sizin yerinize getirir de ona hiçbir zarar veremezsiniz. Çünkü benim Rabbim her şeyi hakkıyla gözetendir. Böylece Hud aleyhisselam müşrik kavme açıkça meydan okuyor ve şöyle diyordu. Tamam, hepiniz toplanın, beni yok etmek üzere elinizden ne geliyorsa ardınıza koymayın. Ne gücünüz yetiyorsa hepsini yapın. Göz açıp kapayıncaya kadar bile beklemeyin. Lakin ben size aldırmam. Sizin bana ne yapacağınızı düşünmem ve size hiç bakmam. Çünkü ben sadece Allah'a tevekkül eder, O'na dayanırım, O'na dayanan da zaten asla zarara uğramaz diyordu. Sadece bu sözler bile Hud aleyhisselamın Allah'ın kulu ve peygamberi olduğunun, karşındakilerinse cahil ve sapıklık üzere bulunduğunun apaçık bir deliliydi. Bu sözüne karşı düşmanları ona hiçbir zarar verememişler, onu davasından vazgeçirememişlerdi. Bu da onun davasının hak olduğunu gösteriyordu. Tabii ki akıl sahiplerine ve anlayana. Ad kavminin hidayeti için onca çektikleri acılar, gördükleri mucizeler ve tehditler de kafi gelmedi. O kadar sıkıntı ve kıtlık çekiyor olmalarına rağmen yine de Allah'a tevbe edip Allahu Teala'nın birliğinin düşüncesinde olmadılar. Zira aşırı zenginliğin verdiği o gaflet, rehavet ve azgınlık sebebiyle Allah'a kulluktan çok uzaklaşmışlardı.
Bu durumda eğer peygamberlere tabi olsalardı, birçok haramları işleyemeyecekler, haksızlık yapamayacaklar, zayıfları ezemeyeceklerdi. Çünkü hak din birçok tehditler ve sınırlamalar getiriyordu. Ancak nefsine tapan, nefsinin isteğine göre yaşamaya alışmış olan bu insanlar din tehdidine girmek istemediler. Gafil bir şekilde nefsani bir rahatlık içinde yaşamayı arzu ettiler. Bunun üzerine Allah Teala onlardan 3 yıl yağmuru kesti. Onlar yağmur için Mekke'ye bir heyet gönderdiler. Çok geçmeden gökyüzünde bulutlar peyda oldu. Ad kavmi, semayı baştan başa kaplamış bulunan bulutları görünce birden seviniverdiler. Yağmur geldi, İşte bakın yağmur geliyor diye sevindiler. Halbuki bunlar azap bulutlarıydı. Hud aleyhisselam yine imana gelin, imana gelin diyerek azaptan kurtulmaları için kavmini ikaz etti. Fakat onlar yine büyük bir gaflet içerisinde, hayır, işte bunlar o yağmurdan önce gelen bulutlardır, artık suya kanacağız diyorlardı. Böylece bu son ilahi ikaza da kör ve sağır davrandılar. Nihayet vazifeli melekler, gökte oluşan o bulutlarla bütün kavmi kuşattı. Çarşamba sabahı rüzgar şiddetleniverdi. Gücü ağaçları kökünden sökecek kuvvetteydi. Gitgide fırtınanın şiddetli sesi ve soğuğu arttı. Ayet-i kerimelerde şöyle buyrulur. Biz de onlara dünya hayatında rezillik azabını tattırmak için o uğursuz günlerde üzerlerine dondurucu bir rüzgar gönderdik. Ahiret azabı ise daha da perişan edicidir. Onlara asla yardım edilmeyecektir. Biz onların üstüne uğursuz mu uğursuz bir günde uğultulu bir kasırga saldık. Ad kavminde ibretler vardır. Onlara kasıp kavuran rüzgarı göndermiştik. Üzerinden geçtiği şeyi sağlam bırakmıyor, onu kül gibi ediyordu. Ortalık savaş alanından beterdi. Bu kasırganın tesiriyle insanlar çekirgeler gibi havada uçuşmaya başladılar. Uçmamak için eteklerini birbirine bağlayıp halka oldular. Fakat bu da çare olmadı. Bazıları develerin ve dev cüsseli insanların havalarda uçmaya başladığını görünce evlerine doğru koştular.
Fakat aynı akıbet oralarda da kendilerini yakalıyor, onları bir saman çöpü gibi evlerinden dışarıya atıyordu. Kur'an tabiriyle, insanları sanki köklerinden sökülmüş hurma kütükleri gibi koparıp deviriyordu. Allahu Teala rüzgara emretti. Kum tepelerini onların üzerlerine yığdı. Bu 7 gece, 8 gün devam etti. Ve o azgın kavim hazin bir akıbete düçar oldu. Ad kavminin helak edilişi ayet-i kerimede şöyle bildirilir. Allah onu, fırtınayı ard arda 7 gece, 8 gün onların üzerine musallat etti. Öyle ki, eğer orada olsaydın, o kavmi içi boş hurma kütükleri gibi oracıkta yere serilmiş halde görürdün. Şimdi onlardan arda kalan bir şey görebiliyor musun? Ayetlerimizi yalanlayıp da iman etmeyenlerinse kökünü kestik. İşte Ad kavmi, Rablerinin ayetlerini inkar ettiler. Onun peygamberine asi oldular ve her inatçı zorbanın emrine uydular. Onlar hem bu dünyada hem de kıyamet gününde lanete tabi tutuldular. Biliniz ki Ad kavmi Rablerini inkar ettiler. Şunu da bilin ki Hud'un kavmi Ad, Allah'ın rahmetinden uzak kılındı. İşte bu fırtına geldiği zaman Hud aleyhisselam ve tevhid akidesinde olanlar Allah'ın inayet ve rahmetiyle bu ilahi azaptan kurtuldular. Azap, asi olanların üzerine indi. Ayette buyurulduğu gibi. Emrimiz gelince Hud'u ve onunla beraber iman edenleri tarafımızdan bir rahmetle kurtardık. Onları ağır bir azaptan kurtuluşa erdirdik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında Usfan Vadisi'ne vardığı zaman Hazreti Ebu Bekir'e, "Ya Eba Bekir, bu hangi vadidir?" diye sormuştu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an, Usfan Vadisi'dir diye cevaplayınca Efendimiz, Hud aleyhisselamın beline aba bağlamış, belinden yukarısını alacalı bir kumaş ile bürümüş, genç ve kızıl, yuları hurma liflerinden örülmüş dişi bir deve üzerinde, hac için buradan telbiye ederek geçmiş olduğunu haber vermişti.
Hud aleyhisselamın mucizeleri. Allah'ın izniyle rüzgarları istediği tarafa yönlendiriyordu. Hud aleyhisselam kendisinden mucize isteyen kavmine nasıl bir mucize istiyorsunuz deyince rüzgarı istedikleri yöne çevirmesini söylediler. Hud aleyhisselam da rüzgarı Allah'a dua ederek onların istediği yöne çevirdi. Bu ne büyük bir ibretti ki Ad kavmi Allah'ın birçok mucizesini görüp iman etmedikleri için yine o inkar ettikleri rüzgarla helak oldular. Yine Hud aleyhisselam yünü ibrişim haline getirirdi, yani parlak bir kumaş haline getiriyordu. İnsanın bugün bile dinlerken, okurken etkilendiği o Ad kavmi ve diğerleri. Geçmiş peygamberlerin ve kavimlerine ait bu kıssaların Kur'an-ı Kerim'de bizlere zikredilmesi, biz inananların ibret almamız içindir. Geçmiş peygamberlerin her tavrı Müslümanlar için de takip edilecek bir yoldur. Bugün sizlerle paylaşmaya çalıştığımız Hud aleyhisselamın kıssasına bu yönden bakarsak, birçok örnek davranışı görürüz. Nitekim kendisi Allah yoluna samimiyetle sarılmış vakur bir kişilikti. Söyleyeceğini ölçüyor, tartıyor, sonra konuşuyordu. Kavmi kendisini beyinsizlikle itham ederken, kendisinin akılsız olmadığını, onları uyarmak üzere Allah tarafından gönderilmiş bir elçi olduğunu söylemiş, bununla yetinmişti. Hakarete karşılık hakarete gitmedi. Kötülüğe kötülükle karşılık vermediği gibi, aksine onlara yumuşak davrandı. Yine de Allah'ın üzerlerindeki nimetlerini kendilerine hatırlattı ve bu nimetlere şükretmeleri için Allah'ın emirlerine riayet etmeleri gerektiğini anlattı. Ben bütün bunların karşılığında sizlerden herhangi bir ücrette istemiyorum diyordu. Aynen diğer peygamberlerde aleyhisselam olduğu gibi. Ad kavmi helak oldu. Helak olunca Hazreti Hud aleyhisselam kendisine inananlarla beraber Mekke'ye geldi ve vefat edinceye kadar orada yaşadı. Geldik böylelikle bir programımızın daha nihayetine. Peygamberlerin Hayatı adını verdiğimiz ve bundan 4 sene önce sizlerle paylaştığımız programların yenisini sizlerle buluştuğumuz serinin bir tanesinin de sonundayız. Bir başka bölümde buluşmak ümidiyle. Sürçülisan ettik, affola. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.